Kaç mı? Aa! E götür beni, nereye gidiyoruz? Aa! Koş koş koş. E mal geliyor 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 geliyor. Tamam tamam, şaka ya şaka. Gir gir. Ay geldi. Ya! Kaç kaç kaç, şaka şaka. Gel gel, alem yapıcı. Arkamda arkamda koş koş. Tamam şaka. Nereye ya? Oğlum senin ananı satayım senin ben. Ay şu cupcake alalım. Gel gel gel, götür çabuk çabuk çabuk. Koş koş koş, gel gel gel. Sen git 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 git. Koş koş koş, gel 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 gel. Gel, yiyecek bizi, yiyecek bizi. Kalk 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 kalk. Kalk kalk kalk, koş koş koş. Koş arkamda. Koş kanka koş. Koş, bizi yiyecek, koş. La gel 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 la gel. Allah belanı versin, öldü. Öcümüz öldü.